Merhaba sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan değerli arkadaşlar. Astroloğunuz Zenit ben. Bu hafta sizlere dokuz on altı Mart tarihlerinde gökyüzünde gerçekleşen hareketlerin hayatınıza yansımalarını yorumlayacağım. Kanalıma abone olmayı ve izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Özel sorularınız içinse WhatsApp hattım aşağıdadır. Oradan ulaşarak randevu alabilirsiniz. Çünkü herkesin kişisel yıldız haritası diğer bir kişiden farklı olacağın için, çünkü bu bir parmak izi gibidir, alacağınız etkiler de farklılaşacaktır. Şimdi bu hafta pazartesi günü ülkemiz saatiyle dokuza çeyrek kala sularında yaklaşık Başak Burcu'nun yirmi derecesinde bir süper dolunay tecrübe edeceğiz. Bu dolunay gökyüzünde her zamankinden daha büyük gözükecek. Çünkü pek çok dolunaya göre yeryüzüne çok daha yakın bir konumda gerçekleşiyor olacak. Ve bundan da dolayı biz bunun etkisini hayatlarımız üzerinde, yaşantılarımız üzerinde derin bir şekilde hissedeceğiz. Şimdi e, dolunayla ilgili, dolunayın, bu dolunayın etkisini e, çeşitli e, o, yüksek yükselen oğlak burçlarını kategorilere ayırarak anlattım, anlatacağım. E, ondan önce ise Merkür'den bahsetmek istiyorum. Çünkü Merkür on altı Şubat tarihinde başlamış olduğu retro hareketini on Mart tarihinde, yani bu salı günü sonlandıracak. E, Dolunay gerçekleşirken ise stationary dediğimiz son derece güçlü bir pozisyonda olacak ve para evinizde olacak. Lütfen parasal konularla ilgili geçtiğimiz dönemlerde yaptığınız e, çalışmaları, hesaplamaları inceleyin. Çünkü bu konularla ilgili bir hata yapmış olabilirsiniz. Bir alışverişe gereğinden fazla ya da az para ödemiş olabilirsiniz. Hesap kitaplarda bir şaşma olabilir. Bunları gözden geçirmeniz için en güzel günler pazar, pazartesi, salı günleri. Bu tarihler içerisinde daha çok geriye dönük kontrolleri yapmanızı size tavsiye ediyorum. Ondan sonra ise e, çarşamba günü ve sonrasında Merkür yavaş yavaş sizin üçüncü evinize geri dönmeye başlayacak. Zaten üçüncü evinizden ikiye geçmişti. ikiden şimdi tekrar üçe geçecek. Ve e, yazışmalarınızla ilgili, iletişim sistemlerinizle ilgili e, tekrardan yoğunlaşmanız gereken bazı konular olacak. Belki iki üç hafta öncesinde kardeşinizle, abinizle, dayınızla, genişletilmiş akraba çevrenizle ya da yakın iş arkadaşlarınızla geriye dönük bazı konuları düzenlemeye çalıştınız. Gelen mailleri, evrakları dosyalamaya, klasifiye etmeye çalıştınız. Şimdi bunlarla ilgili hala daha tamamlanması gereken bazı konular var gözüküyor. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca bunları da neticelendirmeniz sizin için faydalı olacaktır. Hala ağır gezegenlerin birinci evinizdeki, yani Oğlak Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Yani Mars, Jüpiter, Plüton ve Satürn hala Oğlak Burcu'nda. Satürn yakında Kova Burcu'na geçecek de olsa onu önümüzdeki e, haftalarda anlatacağım. Bu hafta gerçekleşecek olan bu ağır gezegenlerin hepsi sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek olan Başak Dolunay'ına güzel bir görünüm içerisindeler. Özellikle Jüpiter ve Plüto e, çok güzel bir görünüm içerisindeler. Bu da sizin yurt dışı ile ilgili ya da akademik alanda eğitiminizle ilgili e, gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir konunun artık görünürleşmeye, belirginleşmeye, netlik kazanmaya başladığını işaret ediyor. Belki yurt dışına bir e, seyahat düşünebilirsiniz. Yurt dışına, yurt dışındaki insanlarla aranızda bir e, belirginleşmeye başlayan bir işbirliği gerçekleşmeye başlamış olabilir. Akademik bir e, kendi, akademik bir konuda kendinize yatırım yapmayı düşünüyor olabilirsiniz ve bu konularla ilgili etrafınızdaki sis bulutu dağılmaya başlıyor olabilir. Şimdi bütün bunların Başak Burcu'nun Başak Burcu'ndaki dolunayın etkisiyle gerçekleşeceğini hatırlayacak olursak Başak Burcu'nun özellikleri şöyle. Bir kere problemleri çözmeye odaklı, sağlığa odaklı, bir hedef belirlemeye odaklı ve aynı zamanda da ufak tefek detayları organize etmeye odaklı bir burçtan bahsediyoruz. Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür para evinizde. Para evinizde, yani bu işin parayla ilgili bir boyutu var. Ve aynı zamanda yazışmalarınızla ilgili uzun zamandan beridir karışık olan, e, tam olarak netleştirmeye, düzenlemeye çalıştığınız yazışmalarınız da, e, sözleriniz de artık e, bu konuya işaret ediyor ve netlik kazandırıyor. Yani sizin paraya gereksinim duyarak gerçekleştireceğiniz ya bir yabancı ticaret ya bir akademik atılım şu anda artık belirsizliklerden kurtuluyor. Edineceğiniz yeni bilgilerin sonucunda bu alanlarda net kararlar almaya başlıyorsunuz. Eğer böyle konularla herhangi bir ilişkiniz yoksa o zaman kendi iç dünyanız, maneviyatınız, e, bu gibi konularda okuyacağınız bazı şeyler size ışık tutabilir, yol gösterebilir ve epeyce zamandır e, kafanızdaki soru işaretlerini silerek e, net bir noktaya varmanızı sağlayabilir. Bu Başak Dolunay'ının etkileri her ne kadar bir ay boyunca sürecek olsa da daha e, yapacağı şöyle daha uzun vadeli bir etki daha var. Çünkü günlük hayatınızda yabancı ülkeler, felsefe ve din e, ve akademik konularla ilgili her gün yapmanızı gerektirecek bazı e, sistemleri de şekillendirecek. Bunu da birinci evinizdeki Plüton'la yapacağı olumlu görünümden yola çıkarak söyleyebilmek mümkün. Yani şu anda öyle bir şeyin başlangıcı oluyor ki bu Bu felsefeniz, bu dini görüşleriniz, bu akademik e, yeni almayı düşündüğünüz eğitim ya da yurt dışı ile ilgili düşündüğünüz konu her neyse, bununla ilgili her gün bir zaman e, bu işe, bu işin üzerine ayırmanız gerekebilir ya da bundan sonraki rutininizi de günlük hayatınızın akışındaki rutini de değiştirecek, etkileyecek bir tarafı olabilir. E, buna da Jüpiter nasıl olacağı ile ilgili strateji ve plan size sunarak destek ve yardımcı olacak. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızla ilgili şu anda gelişmeler var. Ee, çok yakışıklı veya çok güzel ee, bir insanın hayatınıza e, tekrardan e, girmesi gözüküyor. Yani bu kişi çok ilginç, e, geçmişten de gelebilir, e, yeni bir insan da olabilir. Her ikisi de olabilir. Çok net olarak belli değil. Ama normalde hani geçmişte bazı şeylerin sadece geçmişte kalması gerekir ya. Şu anda öyle bir zaman dilimindeyiz ki sadece bu hafta diyebilirim. Bu üç dört gün geçmişten gelen kişiyle devam edilebilecek bir süreç. Yani e, bir takım e, şu anda size geçmişten ulaşan kişilerin geleceğe de e, dair planları sizinle olabilir. Ve e, o yüzden de onlara bu hafta içerisinde ne söyleyeceklerse bir fırsat vermenizde fayda görüyorum. Evet, dediğim gibi kişisel yıldız haritalarınıza göre bu etkiler değişiklik gösterebilir. Sizin şu anda bir takım e, sıkıntılarınız da var. E, bu sıkıntılar daha çok belki eğer çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili bir sıkıntı, çocukların eğitimiyle ilgili bir sıkıntı ya da sevgiliniz eğer e, üniversiteden tanıştığınız bir sevgiliniz varsa bu sevgiliyle ilgili bir takım sıkıntılar var e, hayatınızda. Ya da e, ilişki ve okul dengesini, derslerin dengesini sağlamakla ilgili bir sıkıntınız olabilir ya da sevgilinizin yurt dışına gitmesi, sizden uzaklaşmasını istemediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Ona stres yapıyor olabilirsiniz. E, ve e, bu, bu gibi ve iletişimle ilgili bir takım sıkıntılarınız var ama e, buna biraz zaman tanırsanız bunları aşabileceğiniz, bunların geçici sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Evet sevgili Oğlak Burçları, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İzledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.